Bir Clash of Clash'ta iki bir büyücü dalacağız köye. İnşallah alırız. Alırız. Sikiliyorlar şimdi bak, görecekler. Yavşaklar kadar köye diyor.
Bir oldu.
iki bir yapacağız biz oğlum. Sence yener miyiz Ahmet?
Yeniriz.
YouTube'da inşallah ya çok izler olur. Bırakıyor yoksa bu işi level. Sıfır. Sıfır veriyor alıyor bu. Sıfır değerli taş. Hadi bakalım.
Şimdi saldıralım.
Şimdi kim yarrağı yiyecek görecekler onları yürü. Siz almayacaksınız o. İyi neler.
Ben bazı topları seviyelerini yükselttim.
Dur. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şimdi. Dur, nerede o? Nerede lan o?
Ne?
Bir fabrikası. Yok mu acaba? Bak. Yeni tane alalım o zaman.
En iyisi duvarları iki sonuncu seviye yap.
Sus. Yaparız bekle. Şimdi hangisi daha alalım? İki önce.
Bence de o.
beş yüz tane bu da.
Ne oluyor? İnşallah güzel rakip verirler.
Bu da ya. Fıs dile sana.
Fıs fıs.
Güzel güzel rakip yok Allah koyun. Bakalım.
Fıs fıs.
Salırsak ya başka adam yok.
Fıs fıs.
Adam yok, adam yok.
Fıs fıs.
Oğlum adam yok lan.
Fıs lan.
Oğlum adam yok, ne yapalım? Güzel yer yok. Hep sanki bizim adamlar çok güçlü. O hava anamızı ağlattı ellerim.
Uy. Sikiyoruz.
Bunlar şekilde olmaz baksana.
Mal. Duvarların bir tanesini yıktık. Hava topu atıyorlar. Teslim ol yazıyorlar. Teslim kasmalar.
Tescili kazma değil mi oğlum ya? Ne demek olduğunu da bilmiyorum. Salak mısın oğlum sen? Mal.
Ne demek?
Biliyor mu?
Ne demek?
Biliyor musun sen ne olduğunu? Ben soru söyleyeceğim, biliyor musun?
Ne?
Ne?
Bilmiyorum.
He? Niye diyoruz oğlum mal?
Aslında biliyorum.
He? Hadi çağırıyor git.
Efendim.
Siktir. Kolumu şurada şey yapayım. Bizim dolar da boku yedi ama.
Hı?
Bizim dolar da boku yedi. Saldırıyor saldırıyoruz bitmiyor. Oldu ben bu köyü almasam olayım. yüzde yirmi sekiz daha. Amına koyacak arasını bekleyin.
İçeri girdik mi yeterli.
Hani. Gittik zaten.
Bir yıldız aldık.
Oo amına koyuyor.
Havadan da saldırı yapalım.
Bitir artık bu ya, bitmiyor.
Kaç tane kaldı?
Bak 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 görüyor musun? Bak bak. Toplar. Yok top demişim. Ateşler, ateşli büyüler.
Yendik ya.
Yani değil değil değil. Bak şimdi izle.
Geliyorum teyze.
Bu da buraya biter. Güzel. Bakalım. Rakip yok amına koyayım. Eve de gidemiyoruz. Yine bakalım. Saldırsam mı? Saldıracağım.
Tam istediğim gibi.